Yatırımlarınızı değerlendirin. Kayseri'de konut ve iş yeri almanın tam zamanı. Kayseri, yatırımcılar için sunduğu avantajlarla dikkat çekiyor. Özellikle konut ve iş yeri alımları konusunda sağladığı kısa amortisman süresi yatırımcılara önemli bir avantaj sunuyor. Hızlı amortisman süresi. Kayseri'de konut veya iş yeri satın aldığınızda kira getirileri genellikle yüksek ve talep güçlüdür. Bu durum yatırımınızın amortisman süresini kısaltır. on beş ila yirmi yıl gibi hızlı bir zamanda yatırımınızın geri dönmesi uzun vadeli kazançlar elde etmenizi sağlar. Artan talep. Kayseri, sanayi ve ticaretin yanı sıra kültürel zenginlikleriyle de öne çıkan bir şehir olması sebebiyle sürekli bir göç alır. Bu durum konut ve iş yerlerine olan talebi arttırır. Yatırımınızın değer kazanmasını sağlayan sürekli bir talep bulunmaktadır.